Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 20. haftasında sahasında TÜMOSAN Konyaspor ile karşılaşacak. Süper Lig'de çıktığı 19 maçta 9 galibiyet, 6 beraberlik, 4 mağlubiyet yaşayan Beşiktaş, 33 puanla 5. sırada yer alıyor. Ligde oynadığı maçlarda 4 galibiyet, 7 beraberlik, 8 mağlubiyet yaşayan Konya temsilcisi ise 19 puan ve averajla 13. basamakta bulunuyor. Beşiktaş Konyaspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Tüpraş Stadında oynanacak karşılaşma saat 20:00'de başlayacak. Mücadele beIN Sports 1'den naklen yayınlanacak. Müsabakayı hakem Batuhan Kolak yönetecek. Muhtemel 11'ler Beşiktaş, Ersin, Gökhan, Djalo, Emirhan, Rıdvan, Kartal, Orkun, Cengiz, Serni, Jota, El Bilal Toure. Konyaspor, Bahadır, Ancuana, Uğurcan, Adil, Guilherme, Biorlo, Berkan, Muleka, Swanson, Deniz, Kramer. Siyah beyazlılar tam kadro. Beşiktaş'ta Konyaspor müsabakası öncesinde eksik oyuncu bulunmuyor. Sakatlığını atlatarak antrenmanlara başlayan Wilfred Ndidi'nin maç kadrosunda yer alması bekleniyor. Sarı kart cezasını tamamlayan Felix Uduokhai de şans verilmesi halinde forma giyebilecek. Yasin Özcan şans bekliyor. Beşiktaş'ta yeni transfer Yasin Özcan, şans verilmesi durumunda ilk kez siyah beyazlı formayı giyecek. Aston Villa'dan kadroya katılan genç savunma oyuncusu, teknik direktör Sergen Yalçın'ın görev vermesi durumunda Beşiktaşlı taraftarların önünde boy gösterecek. Ceza SINIRINDAKILER siyah beyazlı takımda 3 futbolcu ceza sınırında yer alıyor. Beşiktaş'ta Emirhan Topçu, Orkun Kökçü ve El Bilal Toure, Konyaspor karşısında sarı kart görmesi durumunda gelecek hafta Alanyaspor ile oynanacak maçta cezalı olacak. Siyah beyazlılar 10 maçtır yenilmiyor. Beşiktaş, son 10 resmi maçında yenilgi yüzü görmedi. Süper Lig'de 3-2 kaybedilen Fenerbahçe derbisinden sonra ligde 8, kupada da 2 maça çıkan siyah beyazlı takım, bu süreçte sahadan yenik ayrılmadı. Söz konusu süreçte Antalyaspor, Fatih Karagümrük, Çaykur Rizespor, Fenerbahçe, Ankara Keçiörengücü ve Kayserispor'u mağlup eden Beşiktaş, Samsunspor, Gaziantep FK, Trabzonspor ve İKAS Eyüpspor'la ise eşitliği bozamadı.